Hepinize merhaba arkadaşlar. Anamur bölüm 3 ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Anamur'daki arkadaşım Ahmet maalesef ki gitti, hastalanmış. Şu anda evin içerisindeyim. Arkadaşlar, cidden Anamur çok güzel bir yer. Yani neredeyse her şey var ya. Minik buzdolabı bile var. Şimdi gösterirken arkadaşlar bir dakika ya. Az dışarı çıkayım. Hem bir uygun bir yer bulayım, öyle devam edelim. Arkadaşlar tamam. Bakın şöyle arkamda kumsal var. Daha doğrusu şey arkadaşlar durun bir. Gösterebilecek. Neyse ya, denizi gördünüz siz. Neyse arkadaşlar bu videoda yapacak bir şey yok. Yani içerik olsun diye çektim videoyu. Bu kadar. O zaman sonraki videolarda görüşürüz. Arkadaşlar bir de günde 2 video yükleyeceğim dediğim olay bayağı bir aksadı biliyorum. Arkadaşlar tatillerde arkadaşlar ben yazın sadece çarşamba günleri video atacağım mecbur. Yani öyle. Arkadaşlar o zaman bu videodan bu kadar. Görüşürüz.